Asıl konumuza geçmeden önce sizinle bir konu hakkında artık hemfikir olmak istiyorum. Yüce Usta hakkındaki önceki videomda da söylediğim ve Boralo'nun da son videolarında artık kesin kanıtlarıyla gördüğümüz gibi Yüce Usta'nın gerçekte kim olduğunu artık kesin olarak biliyoruz. Daha önceden de birkaç defa da dediğim gibi Yüce Usta'nın gerçek kimliği Herobrine'dan başkası değil. Ancak eğer sen de benim gibi düşünüyorsan ikimizin de aklına aynı sorunun gelmiş olması gerekiyor. Herobrine nasıl oldu da bizim bugün bildiğimiz Yüce Usta'ya dönüştü? Bunun cevabını bulmamız için ilk olarak Herobrine'ın nasıl ortaya çıktığına ve aslında nasıl bir varlık olduğuna bakmamız gerekiyor. Dostum, eğer videolarımı seviyorsan ve bana herhangi bir şekilde destek olmak istiyorsan abone olabilirsin. Eğer zaten aboneysen de videoya bir beğeni atabilir ve yorum bırakabilirsin. Beğenileriniz ve yorumlarınız sayesinde videolarımız daha çok insana ulaşıyor. Şimdiden teşekkürler, seviliyorsun dostum. Bildiğiniz üzere Herobrine ilk olarak 2010 senesinde Minecraft'ın Alpha 1.0.16-02 versiyonunda ortaya çıkmıştır. İlk göründüğünden beri bugüne kadar Herobrine hakkında pek çok teori, sahte video ve Minecraft filmi çıkmıştır. Bazıları onun basit bir tabela hatası, bazıları bir oyuncu, bazıları ise onun Notch'un ölen kardeşi olduğunu bile düşünmüştür. Peki Minecraft'ın ilk efsanesi olan, hatta ilk gizemi olan bu varlık gerçekte ne? Daha önce yaptığım Yüce Usta aslında kim ve Codeman sunucusu hakkındaki diğer teorilerimin doğru çıkmasından dolayı bana biraz da olsun güvendiğinizi düşünerek bu soruyu artık cevaplandırmak istiyorum. Mesela dostlar örnek vereyim size. Daha önce Yüce Usta videosu yapmıştık hatırladığınız üzere. Yani aslında kim diye bir video yapmıştık. Orada Yüce Usta'nın göründüğü yeri parlaklığını arttırdığımız zaman vesaire onun kesin olarak Herobrine olduğunu görüyorduk. Çünkü gözleri beyazdı, tişörtü maviydi, tam olarak tanıma uyuyordu. Mesela örnek vermem gerekirse başka bir videoda da Boralo'nun bir noktada bu Immortal Sergeant Necromancer olayı olmadan önce Codeman'le bir ortaklık kurabileceğini söylemiştim. O da tutmuştu ve en önemlilerinden biri de Boralo'nun bu yatağa tıkladıktan sonra gittiği evren var ya, o evrenin tam olarak neresi olduğunu ve aynı zamanda o evrende hangi efsaneyle karşılaşacağını, yani o evrene gittikten sonra yakın bir zamanda hangi efsaneyle karşılaşacağını da bilmiştik. O evrende VT evreniydi ve Hoodie ile karşılaşmıştı bir noktadan sonra. Yani dostlar, övünmek gibi olmasın fakat Teorilerimiz bayağı bir tutuyor. Yani yaptığım teori videolarının çoğu, hani bir teori videosu yapıyorsam o teorinin %80'ini büyük ihtimalle tutuyor demek. Yani dediğim gibi övünmek gibi olmasın. Fakat gerçekse gerçeği söylemek gerekiyor. Şimdi konumuza gelecek olursak. HEROBRINE aslında Alpha 1.0.16-02 versiyonunda ortaya çıkmış ve zaman geçtikçe de zekileşerek bilinç kazanmış bir entity, yani Minecraft varlığıdır. Bu noktadan sonra olan kısımlar benim teorim fakat dediğim gibi iyi teoriler yaptığımı düşünüyorum çünkü bayağı tutuyor. Yani basitçe bir örnek vermek gerekirse bir Minecraft koyununun, kötü bir örnek ama, zaman içerisinde zekileşerek gerçek bir oyuncuya daha yakın bir hale gelmesi diyebiliriz. Peki HEROBRINE ilk gözüktüğü 2010 senesinden beri bugüne kadar kendini neden göstermedi? Bunun cevabı ise bence çok basit. Bence siz de mantıklı bulabilirsiniz burayı, bilmiyorum ne düşünürsünüz. HEROBRINE aslında hiçbir zaman Minecraft'tan silinmedi. Bir noktada hatırlıyorsanız Removed HEROBRINE falan bir şeyler olmuştu ya. O bence kesinlikle yalan. Hiçbir zaman Minecraft'tan silinmedi. Ve aslında hep Minecraft'ın içindeydi. Bana kalırsa HEROBRINE geçen 13 sene boyunca, çünkü bayağı gerçekten 13 sene olmuş, Minecraft'ta sürekli gelen güncellemeler ve versiyonlarla güçlenerek Minecraft'ın içine iyice yayıldı, tıpkı bir virüs gibi. Yani bir noktadan sonra HEROBRINE gerek en eski efsane olması, gerek bunca güncellemeye rağmen bakın bir şekilde Minecraft'ın içinde kaldığı için Minecraft'ın bütün kodlarına ve özelliklerine hükmedebilecek bir güce ulaştı. Dostlar, bu aga, bu HEROBRINE asla yok olmadı bugüne kadar. Zaten gördük. Bugüne kadar asla yok olmadı ve Minecraft'ın bütün güncellemelerine ve hani böyle fixlerine, hani böyle düzeltmelerine karşı silinmedi. Yani bunun sebebi Minecraft'ın böyle içine iyice sızmış olması, virüs gibi aynı böyle yayılmış olması. Yani gerçekten çok güçlü bir efsane ve benim en sevdiğim efsane gerçekten dostlar. Zaten daha önce de söylemiştim. Ve bu sayede de bütün özelliklerine Minecraft'ın ve kodlarına hükmedebilecek bir güce ulaşıyor yani. Çünkü bütün versiyonlar arasında git gel böyle hani 2010 senesinden 2023 senesine kadar Minecraft'ın bütün kodlarına ve özelliklerine hakim oluyor. Hepsini özümsüyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunun bir kanıtı da eğer hatırlayacak olursanız Herobrine'ın bir zamanlar birden fazla videoda, ekran görüntüsünde ve Minecraft dünyasında ortaya çıkmasıydı. Hani HEROBRINE pek çok defa insanlar Herobrine'le karşılaşmıştı. Bunların bir kısmı sahteydi, bunların bir kısmı belki de gerçekti. Bunun yapabilmesinin sebebi ise Herobrine'ın bir noktadan sonra sadece bir entity değil, aynı zamanda bir nevi Minecraft'ın kendisi olmasıdır.
Çünkü dediğim gibi Herobrine bir noktadan sonra Minecraft'ın bütün kodlarına ve özelliklerine erişebildiği için istediği dünyada veya sunucuda ortaya çıkabiliyordu. Çünkü, burayı dikkatli dinleyin, Herobrine aslında zaten her yerdeydi. Minecraft'ın içine tamamen yayılmıştı dostlar. Bu sayede de istediği sunucuda, istediği dünyada ortaya çıkabiliyordu. Fakat dediğim gibi bu videoların, bu görüntülerin bazıları sahte, bazıları gerçek. O yüzden hangileri gerçek, hangileri sahte şu anda söyleyemiyorum. Fakat bunların %1'i bile doğruysa pek çok farklı dünyada, pek çok farklı sunucuda ortaya çıkıyordu. Bunun sebebi ise dediğim gibi Minecraft'ın içine tamamen yerleşmiş bir entity ya da bir nevi yapay zeka gibi düşünebilirsiniz fakat tam olarak öyle de değil. Yani çok güçlü bir entity olarak düşünün, varlık olarak düşünün. Peki Herobrine nasıl oldu da bugün bildiğimiz Yüce Usta konumuna geldi? Şimdi asıl soruya geldik bu videonun konusunda. Bunun cevabı ise, bakın iyi dinleyin, aslında Codeman'in kendisinde saklı. Bildiğiniz üzere Codeman, Codeman sunucusunun kurucusu ve aslında eski ve oldukça güçlü bir efsanedir. Fakat bir entity değildir yani Herobrine gibi. Ve aslında Rus bir oyuncu olduğu tahmin edilmektedir. İşin garip tarafı ise Codeman'in daha Yüce Usta'nın ismini ilk duyduğumuz zamanlarda sanki onu tanır gibi ona Yüce Usta olarak hitap etmesidir. Yani affet bizi Yüce Usta gibi bir şey söylüyordu ya, hani daha Yüce Usta'nın ilk böyle çıktığı zamanlarda falan. Yani Codeman gibi eski ve köklü bir efsane Yüce Usta'nın kim olduğunu sanki onunla daha önce tanışmış gibi biliyordu. Burası gerçekten ilginç gelmiş olabilir size. Tahmin ettiğimize göre Codeman, kod bilgisi çok iyi olan Rus bir hacker. Yani bir noktada Codeman'in Herobrine'ın aslında Minecraft'tan silinmemiş olduğunu keşfetmesi imkansız değil. Bu noktada ise Codeman Herobrine ile iletişime geçip ondan Minecraft'ın bütün özelliklerini ve kodlarını nasıl son noktaya kadar kullanacağını öğrenmiş olabilir. Dostlar gerçekten Herobrine ile iletişime geçip onunla konuşup bu kodları ve Minecraft'ın özelliklerini belki de Mojang yazılımcılarının bile bilmediği bu kodların gizli özelliklerini nasıl kullanabileceğini çözmüş olabilir Codeman, Yüce Usta yani Herobrine sayesinde. Çünkü dediğim gibi ona Yüce Usta olarak ilk seslenenlerden biriydi. Hani Primordial Five vesaire dışında Primordial Five'ın mevzusu farklı. Belki onu farklı bir videoda ele alabiliriz. Fakat Codeman gibi eski ve güçlü bir efsanenin Herobrine'i tanıması bence dediğim gibi bu nedenlerden dolayı imkansız değil. Şimdi bu sayede de oldukça garip, yani bu güçleri kollarını nasıl kullanacağını Herobrine'den öğreniyor. Bu sayede de oldukça garip ve gizemli kuralları olan ve bugün Codeman sunucusu olarak bildiğimiz sunucuyu oluşturmuş olabilir. Yani Herobrine'den öğrendiği özelliklerle bu kodların gizli özellikleri, Minecraft'ın gizli özellikleri vesaire bunlardan yola çıkarak Codeman sunucusunu bu sayede oluşturmuş olabilir.
Bu yüzden de Codeman Herobrine'a Yüce Usta diyor olabilir. Çünkü gerçekten de tıpkı bir öğretmen gibi Herobrine, Codeman'e nasıl güçleneceğini ve nasıl Codeman sunucusunu oluşturacağını anlatmış olabilir. Şimdi neden Codeman Herobrine'a Yüce Usta diyen pek çok kişi var diye düşünebilirsiniz. Şimdi böyle soracak olursanız ise size dediğim gibi Yüce Usta'nın Boralo'nun videolarında ilk gözüktüğü zamanlarda Codeman sanki Yüce Usta'yı tanıyor gibi ona Yüce Usta olarak sesleniyor. Yani özetle Codeman aslında Yüce Usta'yla yani Herobrine'la çok önceden tanışıyor. Az önce dediğim gibi. Ancak bu durum akıllara başka bir gizemli soruyu daha getiriyor. Biraz daha derinlemesine inecek olursak. Herobrine'in amacı aslında ne? Bu kadar güçlü ve eski bir varlığın zaten istediği her şeyi elde ediyor olması gerekmiyor mu? Yani bu kadar Minecraft'ın bütün kodlarını kullanıyor, gizli özelliklerini kullanıyor, en son noktaya kadar kullanabileceği her şeyi kullanabiliyor ve gerçekten neredeyse en güçlü efsane falan olması gerekiyor bu noktada. Fakat zaten istediği her şeyi elde edebiliyor olması gerekiyor. Hayır. Herobrine'ın bugüne kadar elde edemediği tek bir şey var. Onu da büyük ihtimalle asla elde edemeyecek. O da özgürlük. Özgürlükten kastım ise Herobrine ne kadar Minecraft'ın içinde neredeyse istediği her şeyi yapabilecek potansiyele sahip bir varlık olsa da bir oyuncu değil. Yani Codeman veya Boralo gibi gerçek birisi değil, yani sadece maalesef ki bir entity. Ya da şükürler olsun ki sadece bir entity. Bana kalırsa Herobrine'in amacı ise bir Minecraft oyuncusuna olabildiğince yakın bir varlık olmak. Yani Herobrine, Minecraft'ın kurallarından tam olarak bağımsız bir şekilde bir oyuncu olup özgür bir şekilde davranmak istiyor olabilir. Hatta bakın, teoriyi bir adım daha ileriye taşıyorum ve şöyle bir şey diyeceğim daha ayrıntıya girerek. Hatta bence Brianna da Herobrine'ın bu amacını gerçekleştirebilmek için yarattığı bir deney olabilir. Brianna'yı hatırlıyorsunuz hepiniz zaten. Yani Brianna'yı aslında Codeman veya Boralo gibi bir oyuncu olarak oluşturmaya çalışmış olabilir. Ancak bence pek de başarılı olduğu söylenemez. Yani en son dediğim şey şu. Brianna var ya, Yüce Usta'ya yani Herobrine'e baba diyor, o da ona kızım diyor. Gerçekten bir aile bağları yok bence tabii ki de. Herobrine, Brianna'yı yani gerçek bir oyuncuya, yani Boralo gibi bir oyuncuya yakın olabilecek şekilde yaratmaya çalışıyor. Brianna bir deney sonucu oluşmuş olabilir. Bu büyük bir ihtimal bence. İyi bir teori gibi duruyor benim kulağımda. Sizde nasıl duruyor bilmiyorum. Bu arada teoriyi beğenmezseniz elbette ki eleştirebilirsiniz bu teorileri vesaire. Ya da üstüne bir şeyler katabilirsiniz. Ya da şurası olmamış diyebilirsiniz. Tabii ki de saygı çerçevesinde bunları söylediğiniz sürece herhangi hiçbir problem yok. Fakat dediğim gibi daha önce benim teorilerimin tuttuğunu aranızdan pek çok kişi de bence biliyordur. Övünmek gibi olmasın, tekrar söyleyeyim.
Yani Brianna'yı bir deney sonucu oluşturuyor. Amacıysa hani bir oyuncuya yakın bir oyuncu yaratmak. Minecraft oyuncusu Steve'i yaratmaya çalışıyor bir noktada yani. Fakat bunu başaramıyor ve Brianna gibi bir entity ortaya çıkıyor olabilir. Benim teorim bu. O yüzden zaten kızım diyor. Gerçekten kızı olduğu için değil, fakat yaratıcısı olduğu için. Dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video buraya kadardı. Hani aslında daha farklı, farklı mevzular da var. Çirkinler aslında ne? Hani böyle Shadow Ancient ne aslında vesaire. Bu tarz videolar da gelebilir. Yani eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu arada hani bir like bırakırsanız gerçekten çok memnun olurum. Çünkü daha fazla insanın önüne çıkmamıza yardımcı oluyor. Eğer abone değilseniz de abone olursanız çok çok memnun kalırım. Eğer videoyu beğendiyseniz dediğim gibi yorum da yapabilirsiniz. Yorumlar da oldukça işimize yarıyor, başkalarının önüne çıkmamız konusunda YouTube'da. Çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz dostlar. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın diyorum.